Bu dağlar soğuktur. Yani bu dağların şartları soğuk. Yalnız dağlarda hayatım geçti. Böyle yüksek dağlarda, Kars'ta, Erdehan'da, Ağrı'da böyle yüksek dağlarda hayatım geçti. 30 senedir ben koyun otarım.
Ben Akın Kuyumcu, Kars doğumluyum. Öncelikle bu işi sevmek lazım. Sevmesen zaten bu işin üstesinden gelemezsin. İşte küçükbaş hayvancılık çok zor bir meslektir. Her adam yapabileceği bir iş değildir. Aynı zamanda rakımı 2600 olan bir bölgede yaşıyoruz. Tabii ki hayat şartları zordur. İnsanı illaki zorluyor. Aynen öyle ama yine de biz mutluyuz halimizden çok şükür. Yani alışmışız baba mesleği. Koyunun kırkım zamanıdır. Sezonu o sezondur. Kırkım yapacağız. Kırkmasan olmaz zaten. Hava ısınıyor. 8. aya doğru, Ağustos ayına doğru gittiğimiz için kırkım yapmamız lazım. Öyle uğraşıyoruz işte.
Ay maşallah. Böyle eli açık şeyde kırkar. Maşallah çabuk.
Evet, bir günde bir insan ne kadar profesyonel kırkarsa kırksın en fazla 30 tane kırkar. Çünkü zordur. Öyle sürekli bunu yapamazsın. Akşama kadar yapamazsın bunu. Temizlik amaçlı.
Bu hem temizlik hem de
Bir insan banyo yapmasa olur mu? Aynı şeydir. Mesela bir de bunu her adam yapamaz bunu mesela.
hem hayvanı geliştirir.
Öldürebilir bunu yaparken. Çünkü hayvan korkuyor. Koyun bir tek kırkımda kurdu unutur.
Ama bağlamadan
Tabi. Normalde koyunun aklından hiç kurt çıkmaz. Ama bir tek kırkım yaparken kurdu unutur. O derece korkar kırkımdan. Onun için çok dikkat etmek lazım. Kesmemek lazım. Kesmemeye özen gösteriyoruz. Eskiden daha güzeldi. Mesela satıyorduk. Bir emeğin karşılığını alıyordu ama şimdi artık yün falan satılmıyor. Atıyoruz, yakıyoruz. Böyle burada bırakıyoruz.
yeni modeller çıkmış. Ondan sonra yeni yataklar, yeni yataklar.
Eskisi gibi şey yok yani. Talep yok. Eskiden satılıyordu. Genç kızlar düğünlerde yün falan, yatak falan yapıyorlardı. Şimdi o yok artık. Onun için bırakıyoruz öyle. Doğada olmak öncelikle psikolojik bir tedavidir. Rahatlıyorsun, ruhun dinleniyor. Her şekilde doğa rahatlatıcıdır yani. Doğaldır. Doğada yaşamak çok güzeldir. Ama yaşamasını bilene.
Bilmeyene değil, bilene.
Tabii yaşamasını, doğada yaşamasını bilmiyorsan yaşayamazsın. Zordur çünkü.
Hiçbir şekilde yaşayamazsın bilmiyorsan eğer.
Bu dağlar bir soğuktur, kırsal arazidir. Ondan sonra serin bir bölgedir. Şartlarını bilmek lazım.
Evet. Tabii aynı zamanda ticaretini yapıyoruz zaten. Bunun aynı zamanda ticaretini de yapıyoruz. Aynı biz bu şekilde mutluyuz yani. Azdan az, çoktan çok ne gelse Allah bereket versin deyip işimize devam ediyoruz.
Amin.
Tabii ki burası bence şehirden daha güzeldir. Çünkü her şey organik. Her şey çok güzel, doğaldır. Şehrin havasıyla buranın havası bir olmaz mesela. Doğanın havasıyla şehrin dumanlı havası, kirli havası bir olmaz ki. Buradaki insanın sağlığıyla şehirdeki insanın sağlığı bir olamaz. Onun için ben doğayı tercih ederim her zaman.
Valla çok iyi yani duydum bu doğalar, bizim bu memleket iyi bir memleket. Yaşama yeri, hayat yeri. Ha, gül gülistanlık bir yerdir. Yani insanları iyi olursa çok iyi olur. Dağın başı yayladır.
Ya vallahi bırak çiğ.
Mazeret yeri.
Mazeret ya.
Evet.
Bana
Hem dinleme yeri hem mazeret yeri. Sessiz bir dağ. Güzel bir dağ. Ondan sonra yayladır. Iğdır Bekanlı köyündeyim. İsmim Mehmet Bekiroğlu. 1978 doğumlu. Ufak yazmışlar. O da bu dağlarda çobanım. Halal etmektir. Rızkımızın peşindeyiz. Çadırı kurmuşum.
Doğada en çok beni etkileyen gecenin sessizliği.
Alışmamış bir insan için çok zordur tabii ki. Ama tabii ki biz alışmışız. Gece mesela kurtlarla serüvenlerimiz başlar. Bunun için köpeklerinin çok mücadeleci olması lazım. Köpeklerin çok saldırgan olması lazım. Bunun dışında bu hayvanı biz besleyemeyiz yani. Kurt alır elimizde. Onun için koyun besleyen bir insan köpeğe çok aşırı önem vermesi lazım. Ve iyi seçmesi lazım. Tabii ki doğada. Çünkü yeri geliyor çok zor şartlar altında yaşıyorsun. Ve bu da sana sabırı öğretiyor. Sana güçlenmeyi öğretiyor. Kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğretiyor. Kendi başının çaresine bakmayı öğretiyor. Güçleniyorsun haliyle. Doğadan uzaklaşmak zaten. Bir gün doğadan uzaklaşırsan muhtemelen şehirde olursun. Şehirde hepimiz biliyoruz zaten nasıl bir yaşam şekli olduğunu. Diyorum ki tabii ki doğada olmak insanı güçlendirir. Hani kendi ayaklarının üzerinde ve kendi imkanlarınla yaşıyorsun doğada. Bu da insanı haliyle güçlendirir. Zaten uzaklaşırsan hayattan da tad alamazsın. Ben öyle biliyorum. Tabii ki doğanın manevi değerleri vardır. Mesela sevdiğin, mesela atıyorum şu dağa çıkarsın, o dağı çok seversin. Onunla konuşursun mesela, dertleşirsin bazen hiç kimse olmasa. Çünkü insanı doğada bir tek doğa anlar. O dağlar seni anlar. Bunun dışında bu doğada seni hiç kimse anlayamaz. Anlasa da senin derdine çare bulamaz. Burada sadece tek arkadaşın senin doğadır. Ben seviyorum doğayı mesela. Doğada yaşamayı çok severim. Onun için de küçükbaş hayvanı tercih ettik zaten. Mesela atıyorum gece kurt yönüne çok uğraşıyorsun, bekliyorsun, bakıyorsun. Atıyorum koyun doğum zamanında kuzuyla çok ilgileniyorsun. Yani ilgi alaka isteyen bir meslektir. Öyle büyükbaş gibi bağla direğe gitsin olmuyor yani. Sabah kalktığımızda ilk işimiz önce çıkarız dışarı, bir hayvanımızı kontrol ederiz. Ne var ne yok. Ondan sonra bir çay koyarız mesela kahvaltı için kahvaltı hazırlığı yaparız. Bunun dışında da köpeklerimizi doyurmaya başlarız. Sonra o gün için kim uyuyacaksa, gece bekçisi kimse o uyumaya gelir, uyur. Gece uyuyan arkadaşımız da kalkar, sürünün önüne gider.
Burada her şey sırayladır. Bir götürürsün hayvanını otlatır, getirirsin. Doyurursun. Sen de kendi zaruri ihtiyaçlarını giderirsin. Yemeğini yaparsın, çayını içersin, dinlenirsin. Böyle yani normal bir hayat burası da.
Koyun su alma şeklinde oh, da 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 oh, da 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 deyip suvarıyorsun. Çok güzel yani koyun zevklidir. Koyun her zaman neşelidir. Her zaman dağın gülüdür. İşte çiçeklerin içinde. Ondan sonra buranın havası gece rüzgarı çok fazla. Çok soğuk. Hemen hemen 6. ayın herhalde 24'ündeyiz. Hala soğuk. Vallahi her şeyi anlatıyor. Bu dağların böyle sessizliği, güzelliği, yeşilliği, ondan sonra suyu, karı, boranı her şeyi anlatıyor. Güzel, yaşama çok güzel. Ondan sonra koyun tabii ki dağların gülüdür. Bizim de ata dede mesleğimiz. Aynı zamanda böyle devam edip geliyoruz. Ben atımla beraber, çadırımla beraber böyle her sene dağlara çıkarım. En güzel sesler kuşların sesi. Ondan sonra sesi, rüzgarın sesi, yağmurun sesi, yeşilin sesi, koyunların sesi. Koyunlar meleşer, her şeyi anlatır. Birbirinin dilini bilirler, birbirini anlayarlar. Bir koyun, o koyunun ucunda ise başındaki anası meleşerse kuzu anlıyor ki anasıdır. Birbirinin dilini bilirler. Sesinden anlayarlar. Hemen birbirine ulaşıp meleşip emişerler. Çok iyidir. Yani koyun çok mazaretlidir. Koyun çok lezzetlidir, çok mazaretlidir. Dağın hem neşesidir, hem insanın gülüdür. Dağlarda soğuktur, yüksek dağlarda böyle koyunumuzu kırkarız. Yaşamaya devam ederiz yani. Koyun her şeyden güzel. Gece doğada yaşama insana çok cesaret verir. Böyle hiçbir şeyden çekinme korkun olmaz. Dağlarda yaşadın mı, dereden, tepeden, bayırdan, hiçbir şeyden yani gözü kara. İnsan hem cesaretli olur, hem de koyun çok bereketli bir şeydir. İnsana hem cesaret verir. Çünkü Peygamber Efendimizin eli değmiş bir mübarektir. Hem kutsaldır.
Her şeyden güzel koyundur. Gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi. Gidi gidi gidi. Gidi gidi gidi. Gidi. Keyfi yok ki. Gidi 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 gidi. Bel sere ko beke gere lo lo ga le teker. Makno bel sere ko beke gere lo lo ga le teker. Mirisiyare tezo cebabi qereman mali siyar bu. Ve ramazan da lemam da vel amnal siyaroy. Hadi vel amnal siyar mala babi خطر موي. Makulona sere ko beke gere lo ağa le teker. Mirisiyari tezo cebabi qerema le kela ko pe ve le peya boy. Vere bel sere ko be lo makulo le teker. Vere zamda le mabda vel amna le siyaroy.
Evet, bu artık temizlendi. Bu artık kışa doğru hazırlık yaptık. O da artık yeni tüy çıkana kadar temiz bir şekilde yaşayacak artık. Evet.
Ey hayat yaşasınlar gençler, güzel hayat, gençler gurbete pek çıkmasınlar. Kendi evinde bu dağları tercih etsinler. Sorun budur yani, gençler hayatları çok önemli. Devre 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 kızı bu kek ödemem şana serkaniye kal osmane vere haylo lemen haylo lemen le devrane. Kerem ki burayı var çağ hazıra, dolaba hazıra, non hazıra, her çadıra. Kerem ki ben neruni. Valla çadırımız iso camlı çadır, buzdolabımız var, güneş enerjimiz var. Böyle tüpümüz var. Köpekler kapıdadır. Ondan sonra koyunlarımız burada, atımız burada. Burada yaşayıp gidiyoruz. Önce babam yani fakir çocuğuydu. Bir zamana kadar 12-14 yaşına kadar bir çobanlığa başladım. Bu çobanlıkta da Allah bereket versin. 9 tane çocuk büyüttüm.
Ana çocuklar da çok güzel büyümüşler. Yani 4 tane kız çocuğum var. 5 tane oğlan var. Bu sonda da koyun saklıyorum. Iğdır'ın Bekani köyünde kalıyorum. Çocuklar ikisini evlendirdim. 4 tane kız çocuğu verdim. Allah'a şükürler olsun, durum iyidir. Bu dağ zaten 7 aydır. Bu dağın tepesinde de 4 ay kalacağım.
4 ay.
Ondan sonra köyün aşağına ineceğim. Araziler biçilir. Buranın arazileri 9. ay 10'unda falan biçilir. 9. ayda biçilir. Ondan sonra çavur çimenler de 8. ayda başlayacaklar. Bu dağlar soğuktur. Yani bu dağların şartları soğuk. Ama güzel dağlar.